Öncelikle merhabalar, ismim Nur. UP School serüvenimiz sonrası işte Capstone projemizden bahsedeceğim. Sunum içeriğinden bahsedecek olursam, öncelikle bir giriş kısmım var. Burada biraz kendimden bahsedeceğim. Sonrasında projemi tanıtmaya başlayacağım. Ve en sonunda da UP School'un bizlere kattığı soft skill'lerden bahsedeceğim. Öncelikle ben kimim? 97 yılında Kayseri'de doğdum. 2020 yılında biyomedikal mühendisliğinden mezun oldum Erciyes Üniversitesi. Böyle oldum olası yeni şeyler öğrenmeyi ve sürekli öğrenme sürecinde olmayı çok seviyorum. Aslında yazılıma olan ilgim de biraz buradan geliyor. Bu alandayken sürekli bir şeyler öğreniyorum, sürekli bir öğrenme serüvenindeyim ve sürekli bir şeyler üretebiliyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Benim için çok heyecan verici. Bu şeydeyken de, bu serüvendeyken de UP School ile karşılaştım ve bugün itibariyle de mezun oluyorum Frontend Developer olarak. Şimdi uygulamama geçecek olursam, burada başlamadan önce uygulama ismini biraz tanıtmak istiyorum. MovieDB kullanacağımızı gördükten sonra ona uygun isim aradım ben biraz ve Cinefilia'yı gördüm. Bu İspanyolca bir kelime. Film sever, sinema sever anlamına geliyor. Şimdi siteye girdiğimiz zaman bize ilk önce login sayfası geliyor. Kullanıcı öncelikle login yapması gerekiyor. Bu sayfada validasyonlarımız mevcut. Bu kısımda kullanıcı adı minimum 3 ve maksimum 15 harf olmalıdır. Boşluk kullanılamaz, özel karakterler kullanılamaz ve yine parolada da aynı şeyler geçerli. Şöyle bir gifimiz de var. Burada user'ımızı şeyden getiriyoruz. Bize verilen JSON'dan kullanıyoruz user bilgilerini. Ben kendi kullanıcımı da oluşturdum. Hangi kullanıcı girdiyse o kullanıcı bilgilerini local storage'da tutuyoruz aslında. Burada navbar'dan bahsedeceğim. Şöyle alayım. Navbar kısmında da burada logomuz, ismimiz ve bütün film kategorilerinin olduğu bir drop-down menümüz var. Yanında Home, About, profile yönlendiren linklerimiz mevcut. Burada yine yönlendirmeyi React Router sayesinde ilerletiyoruz. Hemen sağ tarafta kullanıcı avatarı, çıkış yap butonu, tema değiştirme butonu ve arama butonu mevcut. Arama butonu da şu şekilde: kullanıcı anahtar kelimeyi yazdıktan sonra altında çıkan pencerede film isimleri listeleniyor ve hangi film ismine tıkladıysak bizi o filmin detayına götürüyor aslında. Bir sonraki kısmımıza geçelim. Burada da home sayfası. Home sayfasında da API endpointlerini kullanarak aldığımız Discover ve Trending kısımlarımız mevcut. İkisi de yatayda slider olarak sergiliyoruz. Bu şekilde kart yapısından bahsetmek istiyorum biraz.
Biraz ilerleteyim. Burada kart yapısı hover olarak kullandım. Hover yaptığımız zaman fotoğrafın üzerine filmin ismi, çıkış tarihi, türü ve kısa bir tanıtım yazısı mevcut. Yukarıda da şey yapabilir, kaydedebilir veya beğenebilir kullanıcı. Burada yeni öğrendiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum ufak bir şekilde. Burada kullanıcı like'ladıysa veya kaydettiyse içlerinin dolu veya kaydedilmediyse içinin boş olmasını kontrol edebilmek için yeni bir metot öğrenmiştim. Burada kullanıcı bana tıkladıysa true ya da false döndürmesini istediğim için onu nasıl yapacağımı tam olarak bilemiyordum ve sum metodunu öğrendim JavaScript'teki. Bu kısım böyle bir şey katmıştı. Home sayfası bu şekilde. Aşağıda trending'de de today ve last week kısımlarımız var. Burada da API ile bağlantılı olarak hem today hem last week kısmına istek atabiliyoruz. Bir sonraki kısım ana sayfada bulunan search bar kısmı. Burada da anahtar kelimeyi yazdıktan sonra bir debounce mevcut. Kullanıcı anahtar kelimeyi yazdıktan 3 saniye sonra bize verileri döndürüyor. Bu kısımda da yine API'den gelen endpoint'i kullanıyoruz. Kullanıcı bunu yazdıktan sonra API'ye istek atıyor ve gelen sonuçları burada gösteriyoruz. Aşağıda da kullandığım bir pagination yapısı var. Burada paket kullanmıyorum. Custom, kendi yazdığım bir pagination mevcut. Sonrasında kullanıcı arama yaptıktan sonra buradaki reset butonuna tıklayarak ana sayfaya dönebiliyor. Burada da kategori sayfamız mevcut. Bu navbar'daki Movies'in altındaki popüler veya top rated'a tıklayan bir insan buraya geliyor. Burada sort veya filter yapabiliyor. Bu kısımda sort kısmında ben şeyi kullanıyorum. JavaScript'te ön yüzde yazdığım fonksiyonları kullanıyorum. Kullanıcı A'dan Z'ye sıralayabilir, popülaritesine veya çıkış tarihine göre sıralayabilir. Altında tarih aralığına göre sıralayabilir ve türlerine göre sıralayabilir. Bu kısımları API'den çekiyoruz. Ve kullanıcı buradaki herhangi bir sort'a veya filter'a tıkladıktan sonra hemen burada sonucu görmüyor. Ard arda filtrelemeler yapabiliyor. Search butonuna tıkladığı zaman istediği sonucu görebiliyor. Burada bu şekilde gösterebiliriz. Search butonuna tıkladığımız zaman yanında sonuçlarını görüyoruz. Tarih aralığına göre sıralayabiliyoruz. Peş peşe filtreleme yapma imkanı sunuyor bize. Biraz ilerletelim. En aşağıda da Load More kısmımız mevcut. Burada da API'den bize her sayfada 20 tane veri geliyor ve Load More'a tıkladığımız zaman page'i bir artırarak yeni gelen verileri eski verilerin üzerine eklemiş oluyoruz. Load More yaptıkça çok fazla aşağı inme durumu olduğu için şuraya bir yukarı atma butonu koydum. Burada scroll'dan tekrar yukarıya kaydırmaması için kullanıcı aşağı indiği zaman buna kolaylıkla tıklayarak yukarı çıkabiliyor.
Bir sonraki detay sayfamız. Kullanıcı sitede gezinirken hangi karta tıklarsa detay sayfasına geliyor. Burada önce posterini görüyoruz, afişini, şeyi, filmin ismini, çıkış tarihini, süresini, türlerini, tanıtım yazısını, şeydeki ekipteki işte yönetmen olur, onları görüyoruz. Videoyu başlatalım. Burada şu yukarıda şuradan bahsetmek istiyorum. Burada ben backgroundlarını kullanırken random renkler getirdim. Burası biraz eğlendiğim kısımlardan birisiydi. Math kütüphanesini kullanarak random bir şekilde renk kodları döndürüyoruz. Aşağıda yaptığımız hover'da da aynı şey mevcut. Burada hangi sayfayı açarsak açalım farklı farklı şeyler geliyor, renkler geliyor. Bir aşağıda da oyuncuları görüntülüyoruz. Burada da yine slider yapısında görüntülüyoruz. Orijinal ismi ve filmdeki ismi olmak üzere. Burada yorumlarımız mevcut. Bu yorumlar kısmında ufak bir durumla karşılaşmıştım. Orada mesela gelen avatarlar kimisi null geliyordu, kimisinin başında slash olduğu için, yani API'nin bize verdiği resim path'inden farklı olarak başında slash geldiği için kırık geliyordu. Bunu yönetmek için farklı farklı sorgular yapmam gerekti. Öyle bir durumla karşılaşmıştım. Hemen altında da öneriler kısmı. Burada da slider şeklinde görüntüleyebiliyoruz. Yine üzerine tıkladığımız zaman her filmin detayına gidebiliriz. Bir sonraki sayfamızda da profil sayfası. Burada da kullanıcı bilgilerini görüyoruz sol tarafta. Kullanıcı ismi, katılım tarihi ve sosyal medya bilgileri JSON'dan gelen bilgiler. Favoriler ve scene list ise benim kendi Redux'ta yönettiğim kullanıcının eklediği favoriler ve scene listler. Yan tarafta tabloda bunu listeliyoruz. Burada da yeni öğrendiğim bir durum var. Mesela ben burada favoriler ve scene list array'lerini birleştirdim. Burada mesela Spider-Man'de olduğu gibi hem like atıldıysa hem scene list eklendiyse tabloda iki kez görünebiliyordu. Bunu engellemek adına set metodunu öğrenmiş oldum. Tekrar eden verileri aslında teke indiriyordu. Yine yukarıda üç farklı filtreleme tipimiz mevcut. Yakın çıkış tarihine göre sadece favorilerimizi görüntüleyebiliriz. Sadece scene listlerimizi görüntüleyebiliriz ve buradaki butonlar sayesinde ekleme çıkarma yapabiliriz. Onları yönetebiliriz. Ve ufak bir demom var burada da. Genel sayfa geçişlerini görebilmemiz adına login yapıyoruz. Ana sayfayla karşılaşıyoruz. Sonra search yapıp search sayfasına geçebiliyoruz.
Burada ürün detayına gidebiliriz. Ürün detayına geldikten sonra aşağıda oyuncularını, yorumlarını, önerileri görebiliyoruz. Burada kategori sayfası tekrar. About sayfasında uygulamayı tanıtıyorum. Kullandığım teknolojilerden bahsediyorum. Profil sayfası yine. Filtreleme yapabiliyoruz. Yukarıdan temayı değiştirebiliyoruz. Burada arama yapabiliyoruz. Bunun en büyük avantajlarından birisi hangi sayfada olursak olalım istediğimiz filmin detayını buradan yönlenebiliyoruz. Ve sonrasında da kullanıcı çıkış yapabiliyor. Bu şekilde projem bu kadardı. Şimdi de UP School'un bana kattığı soft skill'lerden bahsetmek istiyorum. En önemli 3 soft skill olarak başlangıçta içten takdir kısmını geliştirdiğimi ve öğrendiğimi düşünüyorum aslında. Ben UP School öncesinde başarılarım söz konusu olduğu zaman kendimi takdir etmediğimi fark etmiştim. Aslında yani bir başarıya gidiyorsam karşılaştığım zorlukları en iyi ben biliyordum ve o zorlukları nasıl aştığımı da en iyi ben biliyordum. Sonrasında fark ettim ki ben kendimi takdir etmiyorum. Bu Capstone projesini yaparken de bunu öğrendiğimi en net bir şekilde görmüş oldum. Kendimi takdir edebildiğimi gördüm. Karşılaştığım bir problemle başa çıktıktan sonra kendimi böyle içten içe takdir ettiğimi gördüm. Sonrasında zaman ve enerji yönetimini geliştirdiğimi düşünüyorum. UP School'a başladığım zaman motivasyon olarak biraz düşüktüm. Enerjimi yönetmeyi öğrendim. Ve zaman yönetimi konusunda da şöyle bir durum gelişti benim için. Böyle önüme gelen projelerde yapmam gereken işler söz konusu olduğu zaman gözümde büyüyordu ve nereden nasıl başlasam bilemiyordum. Bunu da zamanımı yönetemediğimi, yani aslında işlerimi bölemediğimi fark ettim. Burada öğrendiğim şey şuydu: gözümüzde büyüyorsa, nereden başlayacağımızı bilemiyorsak aslında kısımlara bölmek ve kademe kademe yapabilmek asıl önemli olandı. Capstone projeme başlarken de aynı şeyi yaşadım. Başlangıçta ne yapsam, ne yapsam, nereden başlasam bilemedim ve hemen açtım Trello'yu. Böyle kısımlara böldüm. Parçalara böldükten sonra tıkırında gitmeye başladı her şey. Challenge konusunda da kendi sınırlarımı zorlamayı öğrendim. Şunu fark ettim. Aslında insanların sınırları yok bence. Ne kadar kendi sınırlarımızı zorlarsak, ne kadar kendimizi inanır ve güvenirsek o kadar yeni şeyler başarabiliyoruz. O kadar yeni şeylere cesaret edebiliyoruz aslında.
Burada yine grup arkadaşlarımda gözlemlediğim soft skill'lerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle UP School'un ilk yüz yüze görüşmesine katılabilmiştik. Bu da hepimiz için çok eğlenceli olmuştu. Feed forward kısmı, burada öğrenciler olarak birbirimizi geliştirebilecek geri dönüşler verebilmeyi öğrendik. Birbirimizi geliştirebilmeyi, aynı şeyleri öğreniyorduk, aynı yolda yürüyorduk. Birbirimizi geliştirmeyi ve sürekli destek olabilmeyi, kız kardeşlik ruhunu gördük burada. Ve multitasking kısmını geliştirdiğimizi düşünüyorum. Aynı anda hepimiz çalışıyorduk, kimimiz yüksek lisans yapıyordu ve aynı anda bir sürü şeye bakmamız gerekiyordu. Bunu da geliştirdiğimizi düşünüyorum. Son olarak buradan sonra hangi soft skill'de kendimi geliştirmeye odaklanacağım. Zaman yönetimi konusunda hala eksiklerim olduğunu düşünüyorum. Böyle güne başlarken veya haftaya başlarken <laughs> hala ajandayı açıp bir planlama yapamıyorum. O konuda birazcık gelişmem gerektiğini düşünüyorum. Ve bu kadar sunumum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve aynı zamanda Hakan Hoca'ya, danışmanlarımıza, bütün UP School ekibine, mentörlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yolculuktu. Çok şey öğrendik. Kendimize çok fazla şey kattık. Hepsi için teşekkür ederim.